Burada. Lan! Alo! Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor ya? Hayır. Hayırdır ne oluyor? Tamam versin. Hayırdır niye istiyorsun kimliği? Tamam vereyim. Vereyim.
Beyler bana bakın.
Vereyim. Bak Aksaray Belediye Başkanı'nı arıyorum.
Tamam arayabilirsin.
Tamam ben de vereyim.
Araç sahibi değil mi?
Tamam ben de vereyim. Hayırdır? Hayırdır ne olacak?
Kimliğini ver.
Niye yaka paça tutuyorsunuz adamı?
Kimliğini ver.
Tamam ver lan. Hayırdır? Sus lan!
Bağırmayacak.
Sus!
Bağırmayacak.
Yok.
Efendi olacaksın.
Tamam versin. Ama yakasına tutmayın adamı.
Sen de ver kimliğini o zaman.
Ha?
Ver kimliğini.
Yakasına tutmayın.
Ya kimliğini versene hemşerim.
Alo. Kim cebinden mi alıyorsun onu? Cebinden mi alıyorsun onu? Hayırdır? Hangi yetkin var lan onu almak için? Ha? Ben de vatandaşım. Sen yetkiliysen ben de vatandaşım.
Kimlik vereceğim alt üstü bu ya.
Var burada. Lan! Alo! Ne oluyor? Ne oluyor? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Hayır. Hayır. Hayır abi. Abi hayır.
Yunus biber gazını ver. Biber gazı, biber gazı, biber gazı, biber gazı. Biber gazı.
Yapmayın abi. Abi yapmayın abi. Abi ne yapıyorsun?
Hayır, hayır, hayır. Hayır. Hayır saldırıyor. Saldırıyor.
Devletin polisi saldıramaz.
Tamam.
Gözüm yanması daha. Gözümü açamıyorum şu an. Beyler. İşlemimizi yaparken bize kafa tutmayacak.
Tamam. Tamam kardeş.
Herkes işlemini yapacak.
Tamam.
Beyler. Bakın.
Vermiyorum kolunu.
Çekilin.
Şunu al abi.
Tamam.
Ne oldu? Terörist mi bu adam?
Şöyle.
Gel gel.
Abi nereye gidiyorum? Görünmüyor, görünmüyor.
Emniyete gidelim. Emniyete. Bunu.
Evet, sıkıntı yok.
İki kişi mi orada?
Saray Mehmet.
Tamam.
Abi tuşa bas.
Niye polise saldırdınız ya?
Yok saldırmadık arkadaş.
Saldırmadınız mı?
Vallahi saldırmadık. Kapı açık mı? He, vallahi saldırmadık arkadaş. Gel. Niye saldıralım ya?
Tamam sakin.
Polis bizim memurumuz. Polis bizim. Tamam. Yavaş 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 gel.
Uyarmıyor ki.
Bu tarafa doğru geç.
Tamam tamam. Tamam.